Soru işaretiyle gösterilen yere hangi şekil gelmelidir? İlkinde bakın aynadaki yansımasını vermiş. Yine ikincide burada yansıma şeklinde vermiş ama burada renklerimiz değişmiş. Yine üçüncüde yansıması şeklinde verdiğini düşünürsek bakın cevabımız Ceyhan olmuş olacak. İkinci sorumuzda soru işaretiyle gösterilen yere hangi şekil gelmelidir diyor. Burada şeklimizde birincide kurala baktığımızda baştaki şeklimiz burada bir tane yana kaymış, kaybolmuş ve yanındaki iki tane şeklimiz bakın burada bir tane kaymış ve yanına yeni bir şekil eklenmiş. Sonra şu baştaki şeklimiz bu sonrakinde kaybolmuş, yanındaki iki şeklimiz yine kaymış ve yanına ne olmuş? Bir şekil eklenmiş. İkincide de aynı kuralla devam ettiğini buranın görüyoruz. Birer tane sağa kayıyor ve yeni bir şekil eklenmiş oluyor. Sağa kayıyor, bir şekil ekleniyor. Üçüncü satırda da aynı şey olacak. Burada sağa kaydırdığımızda bakın buradaki şeklimiz kaybolacak. Ve şu iki şeklimiz buradaki sırada en sona gelmiş olacak. Renk olarak altta mavi, üstte yeşil olacak. Renk olarak altta kahverengi, üstte beyaz olacak ve yeni bir şekil oluşmuş olacak. Bunu sağlayan cevabımız B şıkkı oluyor. Soru işaretiyle gösterilen yere hangi şekil gelmelidir? Birinci satırımıza baktığımızda aşağı doğru bakıyor, düz bakıyor ve yukarı doğru bakıyor. İkinci satıra bakıyorum. Düz bakıyor, yukarı bakıyor. Demek ki burada aşağı doğru bakmış olacak. Ve gözlerimize dikkat edelim bakın. Burada aşağıya bakıyor ama gözlerimize dikkat ettiğimizde burada gözlerimiz düz, gözlerimiz yukarı bakıyor. Ne yapacak? Gözlerimiz aşağıya bakacak. Bakın burada yukarı bakmış, burada karşıya bakmış. Cevabımız Adana olacak. Dördüncü sorumuzun çözümünde şimdi en alttan başlıyorum. En alttaki çizgi bir tane uzatılmış, buraya getirilmiş, sonra bir üstteki uzatılmış. Bakın burada da aynı şey var. Önce alttaki çizgi bu tarafa doğru bir tane uzatılmış, dolmuş. Sonra üstteki çizgimiz bir tane uzatılmış. Şimdi buradaki satıra bakıyorum. En alttaki çizgim bir tane uzatılmış. Şimdi üstteki uzatılacak ve burayı tamamen dolduracak. Bunu karşılayan cevabım D şıkkı olmuş oluyor. Soru işaretiyle gösterilen yere hangi şekil gelmelidir? Bakın baştaki şeklimiz renk değiştirip tabana geçiyor. İkinci şeklimiz yine birincinin rengini alarak üstünde 4 parça halinde bulunuyor. Baştaki şeklimiz tabana geçecek ve rengi yeşil olacak. Burada rengimiz yeşil olacak. İkinci 4 parçamız içine gelecek ama rengi ne yapacak? Kahverengi olacak. Bunu sağlayan cevabımız da Bursa oluyor.
Altıncı sorumuzda birinci satırımıza baktığımızda 2, 3, 4 çizgi olmuş, 3, 4, 5 çizgi olmuş, 1, 2, 3 çizgi olmuş. Yani her bir sonrasına geçtiğimizde çizgi sayımız birer tane artmış. Burada bakıyoruz en sondakinde 4 çizgiyle başlamış, 5 çizgiye devam etmiş. Burada 6 olacak, tüm şekli dolduracak. B gidiyor. Bakın 4 çizgiyle başlamış, 5 çizgi olmuş, 6 olacak, tüm çizgiyi dolduracak. Burası da gitti. Bakıyoruz 1, 2, 3, 4 ile başlamış. 1, 2, 3, 4, 5 olmuş. Sonrakinde de tamamını dolduracak. D de gitti. Cevabımız Ceyhan olacak. 7. sorumuzun çözümünde 2 nokta var, 1 nokta var. Topladığımızda 3 nokta eder, üçgeni karşılar. 2 nokta var, 3 nokta var. Topladığımızda 5 nokta eder. Burada beşgen olması lazım. Cevabımız C olacak. 8. sorumuzun cevabını yaparken şimdi burada bakıyoruz birinci satırda şekillerimizi üst üste getirelim önce. Geldiğini varsayıyorum. Bakın şurayı çiziyorum ve burayı çiziyorum ve burayı çiziyorum. Bakın üst üste gelen şu şeklimiz buradan siliniyor. Geri kalan bölüm burada oluşmuş oluyor. İkinci satırımıza bakalım. Yine üst üste gelecek noktaları ben yapıyorum. Bakın şurası var. Aynı şekliyle burada oluşuyor ve şurada oluşuyor. Bakın üst üste gelen noktalarda ikisi de doluysa ne yapacağız? Sileceğiz. Buradaki köşe dolu olduğu için bakın şurayla şurası silinmiş. Bunun yanındakiler boş zaten. Şu köşemiz bir dolu bir boş olduğu için buraya yazılmış. Burada bir dolu, bakın bir boş yapıyoruz. Bir dolu bir boş yine buraya getiriyoruz. Buradan bakın bir dolu bir boş şekliyle buraya getirdiğimizde burayı da oluşturmuş oluyoruz. Şimdi iki şeklimizi yine burada birleştiriyorum ben. Şurada var. Bakın şu şekilde L şekliyle burada var, burada ve burada var. Şimdi iki tane dolu olanlar buradan ne yapacağız? Biz sileceğiz. Kalemimin rengini değiştiriyorum. Bakın ikisi dolu olanları siliyorum. Şurası dolu, silindi. Burası dolu ikisinde de silindi ve şurası dolu ikisinde de silindi. Bir dolu bir boş şekliyle kalan tek bölgemiz şurası oldu. Yani cevabımız B olmuş olacak. Dokuzuncu sorumuzda birinci satıra bakıyorum. Bakın bir çizgim var, iki çizgim var, üç çizgim var. 2 çizgi oldu, 3 çizgi oldu. Burada 4 çizgi olması lazım. Şimdi renklere bakalım. 4 çizgi olan, çünkü burada 2 tane şeklim var. Burada kahverengi olmuş birincide, mavi olmuş ve kırmızı olmuş. Kırmızıyı sağladık, kahverengiyi sağladık. Demek ki buranın zemini mavi olacak. Cevabımız Adana olur.
10. sorumuzda iki şekli üst üste getiriyoruz ve kesişen oku burada alıyoruz. Yine ikinci satıra bakalım. İki şekli üst üste getirdiğimizde burada iki okun kesiştiğini görüyoruz ve onları alıyoruz. Üçüncü şeklimizi üst üste getirdiğimizde kesişen hiç okumuz yok. Oklardan ikisi altta ikisi üstte oluyor. Renk olarak baktığımızda kırmızı, mavi, sarı, yeşil olmuş. Burada da kırmızı, mavi ve yeşil olması gerekiyor ve ok olmaması gerekiyor. Cevabımız Ceyhan olacak. 11. soruda görsel çağrışım olarak eğer bir kütüphanedeysek kütüphane neyi? Kitapları çağrıştırır bize. 12. soru. Üçgenin 3 kenarı vardır. Burada sekizgen var. Sekizgenin de ne olacak? 8 kenarı olacak. Cevabımız Bursa olur. Yukarıdaki şekil kaç adet küpten oluşmaktadır? Burada sayalım. 1, 2, tabandaki 3, 4, 5, üzerindeki 6, 7, 8, 9, alta geçiyoruz. 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane olmuş olacak. 14. sorumuzdaki birim küp sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, altında var 8, 9, altında var 10, 11, 12, 13, 14 tane olmuş olacak. Soru işaretiyle gösterilen yere hangi şekil gelmelidir? Bakın burada sağa bakan yeşil yüzey sabit kalmış ve küpümüz yukarı doğru dönmüş. Bir küpün 4 tane yüzeyi olur. Bakın öne bakan yüzeyimiz var, alta bakan yüzeyimiz, üste bakan ve arkaya bakan. Şimdi yüzey renklerimize bakalım. Birinci yüzey rengimiz ön planda gelmiş çıkmış. İkinci yüzey rengimiz mavi önde çıkmış. Bakın mor yine önde çıkmış ama şuradaki turuncu rengimiz öne henüz gelmemiş. Ne olacak? Bunun gelmesi gerekiyor. Cevabımız burada turuncu olur. 16. sorumuzda küpümüzün sağa bakan yüzeyi daima sabit kalmış ve yukarı doğru küpümüz dönmüş. Yine küpümüzün 4 tane yan yüzeyi olacak. Öne, yukarı, arkaya ve aşağı bakan. Şimdi öne bakan yüzeyi değişmiş. Sırasıyla baktığımızda B gelmiş gitti. S gelmiş gitti. T gelmiş gitti. Burada gelmeyen şeklimize bakıyoruz. Bakın üstten de takip edebiliriz. S, T, C, B var. Bakın burada C henüz gelmedi. Demek ki C olacak.
Yukarıdaki kelimeler bazı sayılarla karışık olarak eşleştirilmiştir. Buna göre Bora kelimesine karşılık gelen sayı hangisi olacak? Bakalım. Sonda bakıyorum iki tane B var. Son tarafa bakıyorum iki tane aynı harf olan hangisi? 7, 7. Demek ki B'nin değeri 7 olacak. Şimdi aynı sırada iki tane olana bakıyorum. Bakın burada iki tane 5 var. 2 tane 5 varsa buna aynı sırada iki tane aynı harfin gelmesi gerekiyor. Yani bu sıraya baktığımızda şurada R var, burada R var. Demek ki R'nin değeri 5 olacak. Buraya da 5'i yazıyorum. Birinci ve üçüncü rakamlarına bakarak şıklardan gideceğim. 7 ve 5 olmadı. 7 ve 2 olmadı. Bakın 7 ve 5 karşılık geldi. 7 ve 3 oluyor. Burası da olmadı. Cevabımız Ceyhan oluyor. Yukarıdaki şeklin üstten görünümü hangisidir? Üstten baktığımızda 3 tane bakın burada şeklimiz olacak. Altta da 4 tane olmuş olacak. Şu köşelere ben dikkat ederek yapmak istiyorum. Bu köşede bakın mavi var. Şu alttaki köşede ise turuncu var. Mavi ve turuncu. Mavi ve turuncu burada sağlıyor. Burada köşemiz eksik. B'de köşemiz eksik. Burada mavi ve sarı şeklinde vermiş. Burada da olmuyor. Köşesine dikkat ederek soruyu cevaplıyoruz. Şeklin üstten görünümü hangisidir? Aradaki kırmızı rengimiz bakın altta ve küçük olduğu için görünmeyecek. Yukarıdan aşağı doğru mavi, kırmızı, yeşil ve kahverengi olacak. Yalnız bakın şuradaki kahverengi kırmızı ile buradaki mavi aynı boyda olduğu için buradaki kırmızı da gitti. Geriye ne kaldı? Mavi, yeşil, kırmızı olacak. Şimdi burada mavi kırmızı diye devam etmiş. Denizli'de uygun değil. Ceyhan'da tüm şıklı renkleri vermiş. Adana'da mavi yeşil diye devam etmiş. Sonra turuncuya geçmiş. Yanlış. Doğru cevabımız Bursa oluyor. 20. sorumuz bir yansıma sorusu. Yakında olan P harfimiz yine yansımada yakında olacak ve ters görünecek. Bu şekilde olmayan A şıkkı gitti. İkincide A'mız var. Rengi ve şekli değişmiyor. Üçüncüdeki T'miz var. Yeşil renkte. Bunun da rengi ve şekli değişmiyor. Denizli'de gitti. Dördüncüde İ'miz var ve mavi renkte olacak. Bakın Ceyhan'da gitti. Geriye sadece Bursa kalmış oldu. 21. sorumuzda bir yansıma sorusu. Şimdi bak başlıyoruz. En yakında olan şeklimiz yine en yakında olacak ve yansıma şeklinde şekilde ne yapacak? Ters gözükecek. Buradan yola çıkarak bakıyorum. Birinci şeklim gitti. İkincisinde bakın B'de ne yapmış? Şeklimiz aşağı doğru dönmüş. Uygun değil. D'ye bakıyorum, yine şeklimiz aşağı doğru dönmüş, uygun değil. Bunu sağlayan tek cevabımız C şıkkında oluşuyor.
Görselin eksik parçası hangisidir diyor. Burada görselimizin altta sepet ve içinde havuç olacak şekilde şuradaki parçalarını bulacağız. Sepet ve havucun birlikte bulunduğu yerimiz Denizli'de oluyor. Bakın burada farklı bir bölge olan burayı vermiş. Yine aynı yeri vermiş. Yine burada sadece sepeti vermiş. Cevabımız buradan dolayı Denizli olmuş oluyor. 23. sorumuzda şurada doktorun kolundan çıkarak, yola çıkarak burada çözmek istiyorum. Doktorun kolunu veren tek şeklimiz A'da veriliyor. Bakın burada doktorumuzun parçası yok. Burada kolu ileri doğru uzandığı halde bakın burada toplu bir şekilde verilmiş. Burada da yine toplu bir şekilde verilmiş. Muhtemelen bu şeklimiz şuradaki şeklimizle aynı olmuş oluyor. Cevabımız, doğru cevabımız Adana olur. Yukarıdaki görselin gölgesi hangisidir? B'ye baktığımızda buradaki küçük parmağımızı vermemiş. C'ye baktığımızda ayakkabımızın burada bakın bağcığı ile ilgili problemimiz var. Yine D'ye baktığımızda ayakkabı bağcığımız ve şu aradaki boşlukla ilgili problemimiz var. Cevabımız Adana olmuş oluyor. 25. sorudaki görselin gölgesine bakarken B'de bir tane fazla yaprak vermiş. C'de burada bakın bir boşluk oluşturmuş, beyaz bir küçük boşluk ama etrafındaki şey siyah çok dar. Daha geniş olması lazım diğer gölgeyle karşılaştırırsak. D'ye baktığımızda başındaki buradaki ibiğinin fazla olduğunu görüyoruz. Burada 3 tane var, burada 4 tane var. Cevabımız Adana olacak.